Ya bu reyting sistemindeki denekleri tamamen polis teşkilatından oluşturmuş olabilirler mi son yıllarda? Çünkü geçen sezondan beri gereksiz gerekli polise silah sıkma falan. Tamam, belki hani sosyal mesaj vermeye çalışıyorlar. Belki devletin gözüne hoş gözükmeye falan çalışıyorlar. Halkın kendini sevdirmeye falan çalışıyorlar ama bazen de hikaye içerisindeki tutarsızlıkları ve inandırıcılıklara sebep oluyor. Yani eyvallah tam polis şehit edilsin demiyoruz da adam türlü türlü kötülükler yapıyor. Yani suçlular bunlar. Eşref kendine has münhasır bir adam ama Kadir bile polise nasıl silah sıkarsın lan? Ya Çiğdem bile ya ilk sezonda meslek arkadaşını öldürdü. Soğukkanlılıkla hiçbir şekilde vicdan azabı falan çekmedi. Bu bölümde bile kendisi bile polisin şehit olmasını o çocuğu gördükten sonra sanki böyle içi bile burkulur oldu. Yani şüphelenmeye başladım. Herhalde reyting deneklerini tamamen polis teşkilatından falan seçiyorlar. Onların eşlerinden mi seçiyorlar? Benim kafamda iyice şey olmaya başladı. Hangi diziyi açsam gerekli gereksiz bütün sahnelerde polise nasıl sıkarsın, jandarmaya nasıl sıkarsın? Hikayenin inandırıcılığını zedelediğini düşünüyorum. Bu bölümde de aynı şekilde bir polis şeyi oldu. Eşref polisler tarafından yine günah keçisi ilan edildi. Daha sonra kendisini akladı. Eşref tek gibisinden gerçekten de sahne çok güzeldi. Karanlıkta böyle ışık oyunları, sonra bir anda Eşref masada kendisini buldu. Kasaba bizzat kendi elleriyle kendi adamlarını doğratması. Evet. Adamın resmen onuru ve şerefiyle oynadı. Aslında Eşref'in de son iki bölümdür bak karizması çizilmiyor değil. Geçen tecavüzcü Coşkun tarzı Çiğdem ırzına <laughs> geçiyordu az kalsın. Hani böyle masallar olur ya, kırmızı başlıklı kız, yedi cüceler ve prenses tarzında böyle tatlı masalsı olur. Daha sonra onun internette gerçek hikayelerini ya da daha böyle kötü bir şekilde versiyonlarını okuruz. Kan dondurur. Meğersem böyleymiş falan gibisinden daha gerçekçi bir korkutucu. Bir ara böyle kabus görmeye falan başladım. Gece rüyamda böyle sırtım herhalde açıkta falan kaldı. Çiğdem gazozuna ilaç katıyor, işte ırzına falan geçiyor. Yani Netflix'e çekseler muhtemelen Eşref bu şekilde olurdu. Yani yarın bugün deseler ki işte artık kanalda yayınlamıyoruz, açık kanalda yayınlamıyoruz, dijital platforma yapsak desek büyük ihtimalle Çiğdem çift cinsiyetli çıkar Netflix'i biliyorsunuz ki size. Eşref'e tecavüz sahnesi ben derken o şey gibi hissettim ya, kabus gördüm arkadaşlar, şaka maka değil. Bak geçenki bölümden ben bayağı etkilendim. Çünkü koskoca karizmatik Eşref'i sarhoş etmişler. Eşref'in yanına çağırmışlar. Yani o kız bayağı niyeti falan bozmuş. Böyle bir o masalları da biliyorsunuz yani meğersem böyleymiş falan gibisinden. Ondan bir eşleştirdim kafamda. Soğukta da bayağı bir şey kalmışım, terlemişim falan derken ki kötü rüyalar gördüm. Eşref'in meğersem orada ırzına geçmiş. Çiğdem meğersem çift cinsiyetliymiş falan. Bir güzel masalı kabusa çevirdim kendi bilincimde ve tabii ki neyse ki korktum ve kendime geldim. Kabustan uyandım. Bu bölümde de polis aramaya geldi. Koskoca Eşref kapının arkasında saklandı. <laughs> Güldüm orada nedense. Ulan beni bu duruma düşürdünüz ya falan diyor böyle. İki bölümdür. Evet, Eşref'in biraz karizması çizik. Dizinin ilk bir saatinde falan bildiğin Kadir Baba Show izledik. Görkem Sevindik kendini açtı. İnanılmaz. Yani dedim ya ben size yerli Joker diye, Anadolu Joker'i falan diye hal ve hareketleri oraya doğru gitmeye başladı. Ne kadar kaybederse kaybetsin Eşref karşısında o kadar şeytan tüyü var ki onun şeyini gölgeleyemiyor karizmasını. Bir tek dansı eksikti. Joker'in o meşhur dansı, hatta bir tane kahkahası falan da var. Kahkaha da attı kafası güzelken. Yani bir dansı eksikti, bir kahkahası eksikti. Görkem Sevindik onu da yaptı ikonik dansıyla. Ya mükemmel bir cover ya. Yani sanki paralel evrendeyiz ve Joker böyleymiş meğersem. Yani takım elbiseli alaturka bir adam kafasında ama Joker'e de kayan inanılmaz bir yorum çıkardı. Hiç kimse fark etmiyor bunu. Ben çok fazla konuşmalıyız Görkem Sevindik'i. İnanılmaz. Mesela genelde Aras'ı çok fazla Joker'e yakıştırırlar. Evet, ben de çok yakıştırırım ama bazen birebir aynısı olması da kopyası olmasından öteye gidemiyor. Evet, Aras gerçekten çok güzel oynar ama Görkem Sevindik onu öyle bir yorum kattı ki yani çok farklı malzemeleri bir araya getirip Joker'e de kayan, kendince de olabilen çok Kadir Baba karakteri aldı yürüdü bu bölüm bence ya. Yani dansıyla falan kafası güzelken yani ara ara bence Kadir'i çok fazla kullanması lazım. Yani illaki aksiyon değil. Gerçekten yani konuşmasından, hal ve hareketlerinden, dansından beni yerlere yatırdı. Acaba şey diye düşünmedim. Yani madem bu kadar şey yaptınız, Harley Quinn de olabilir mi acaba? Yani Kadir'in yanında. Şimdi Çiğdem diyeceksiniz ama Harley Quinn tam öyle olamaz aslında. Çünkü orada Joker'e yanık bir kadından bahsediyoruz ama Joker hatta onu sevmiyor. Biraz da onu kullanıyor gibi bir Kadir'e delicesine yanık bir kadın karakter soksak, onun için delilikler ve çılgınlıklar yapsa, Kadir de o kadını kullansa kendi bireysel işleri için, öyle bir şey, ikonik bir kadın karakter olabilirmiş aslında. Çiğdem'le de bu bölüm yakınlaştılar ama Çiğdem onun da kafası güzeldi. Kadir'le öpüştü, midesi bulanmadı. Enteresan, orada bir kusmasını falan bekliyordum ben. <laughs> Kadir'in de ayarları bozuldu yani. Kadir şey ya, sevgisizliğe aç. Yani çünkü Çiğdem'i sevmediğini biliyor aslında ama oradan bir öpücük aldı. Kadir zorlamadı mesela, kendi isteğini öptü ya, orada bir şanzımanı da dağıttı yani aslında şey gibi, hani hayatında hiç kadının eli değmemiş bir adam değil aslında ama ilk defa karşıdan hiç onu zorlamadan bir reaksiyon görmesi sevgi manasında orada bir eli ayağı boşaldı. Yoksa duygusal bir şey hissetmiyor aslında. Mesela ilk sezonda Nisan'a yürümeye çalışır gibi oldu ama Nisan ona şey yapınca çok da şey yapmadı yani aslında o şey üzerine gitmedi. Sevgi arayan bir adam sadece. Ya bir de her bölümde isteğine ulaşan, amacına ulaşabilen bir Eşref ve arkadaşları bir türlü bu araştırma işini bu kadar çok yavaş ve yavan yapmaları bana garip geliyor. Yani Faruk 40 yılın başında bir ipucu yakaladı. Onu da tutukladılar. Bu da çok garip ya. Adam <laughs> dizinin en başından beri kimleri kimleri öldürmedi. Orayı patlattı, burayı şey yaptı. Rastgele sokağın ortasında 2-3 dakika bir adam dövdü diye hapishaneye falan mı attılar yani. Neymiş efendim, fragmanda gördüm kasabın yanına düşmüş falan gibisinden. Bu da bayağı bir zorlama olmuş yani. Sen git o kadar suç işle ama bir adam dövdüm diye hapishaneye gir. O da gerçekten bir garip oldu. Kadir bir ara adam mı lan ihtiyar dedi ya. Öyle kafası güzelken Dinçer dedi ihtiyar para soruyor falan gibisinden. Adam mı lan ihtiyar, adam ihtiyar kimmiş gibisinden. Dedim acaba bir racon kesecek mi yine ihtiyar diye bir merak ettim. Dinçer görünce ihtiyarı, bir de ihtiyar olduğunu nereden anladı? Dinçer daha önce görmedim dedi ya kendince. Muhtemelen o karşısına çıkan, yani Dinçer'le kontak kuran, iletişim kuran kişinin ihtiyar olduğunu ben düşünmüyorum ya. İhtiyarın muhtemelen sağ kolu falan gibisindendir. Yakında Birisi çıkar, biz onu ihtiyar sanarız. Sonra meğersem o ihtiyarın sağ koluymuş tarzda bir şey olur gibi geliyor bana. Dinçer de aa ihtiyarı demek ki ben hayatımda hiç görmemişim gibi bir farkındalık yaşar. O konuyu bayağı bir sündürecekler. Yani Nisan konusunu sezon, 1,5 sezon boyunca sündüren birisinin ihtiyarı da böyle pat diye çıkartacaklarını da düşünmüyorum karşımıza. Nisan da Eşref'ten çok şey öğrendi. Olayları artık tek başına halletmeye başladı, fark ettiyseniz. Bir ipuçları kovalıyor, bir şeylerin peşinden dolaşıyor, geçmişe ulaşmaya falan çalışıyor ve bunu hiçbir şekilde Eşref'ten de yardım istemeden yaptı. Enteresan ama Eşref gerçekten kaç gündür ipucu arıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bir türlü Dinçer'in gerçek yüzünü de bulamamaları. Ya benim bildiğim bu kadar çok fazla eli kolu uzununa bağlı. Yani böyle Dinçer'den de sürekli olarak şüphelenen, Dinçer'den hiçbir şekilde haz etmeyen birisinin çok kısa sürede Dinçer'in foyasını ortaya çıkarabilir bence Eşref gibi bir adam. Ağır aksak işletiyor dizi. Öyle bir sıkıntı var. Onu bir an önce halletmeleri lazım. Fark ettiyseniz reytingler son zamanlarda çok şey kaldı. Yerinde sabit kaldı. Yani 8'lerin sonlarında bir ara 9'ların sonlarına ulaşmıştı. Çift hane çıkar gibi olduydu. Ondan sonra bir daha da devamını getiremedi dizi. Ki karşısındaki diziler de aslında yeni başlayanlar da çok yüksek reytingler almıyor. Yani Kuruluş Orhan'dır, Sakıncalı'dır, beklentilerin altında kaldı. Sahipsizler zaten sezon başından beri 5 küsürlerde dolaşıyor. Yani bu şu demek oluyor bence. Eşref asıl merak edilen konulara odaklanmıyor. Mesela Kral kaybederse var, final kararı alındı. Sezon başından beri başka konularla ilgilendiği için yeterli reytinglere ulaşılamadı. Ama ne zaman ki konuyu hızlandırdılar, apar topar final kararı aldılar. Geçenki bölümde %100 artış yaşamış ya. İkiye katlamış oranlarını. Yani Eşref'te de bunu seziyorum. Yani asıl odaklanması gereken konulara odaklanmadı gibi. Yani son 2-3 bölümdür bence Gürdal, Müslüm ve Faruk üçlüsü çok iyi kullanılmıyor. Sezonun başındaki o mizah seviyesi bir araya gelince aralarındaki etkileşim çok güldürüyordu. Oradan baya bir zengin bir hikaye çıkıyordu ama şu anda onları da kullanmaya başladılar. Biraz Demet Özdemir'in üzerinden ilerliyor. Nisan'ın işte ipuçlarını takip etmesi, geçmişini araştırmaya çalışması. Yani gizemler bu kadar uzatılırsa insan belli bir süreden sonra düşüyor oyundan. Yani Dinçer'in gerçek kimliği olsun, işte Nisan'ın rüya olduğu ortaya çıkması falan gibi. Biz de bir izleyici olarak biliyoruz ya. Yani bunun uzun süredir bu kadar yerinde sayması belli bir süreden sonra izleme şeyini de düşürüyor bence. Bu yüzden reytingler de artmadı. Muhtemelen bu bölümlerde yani eğer o konuya odaklanırsa, gizem konularına odaklanırsa, onların açığa çıkmasına odaklanırsa reytingler artacaktır. Özellikle mesela Eşref'in Nisan'ın rüya olduğunu öğrenmesi falan, o sahneleri çok büyük bir merakla bekliyoruz. Yani orada çift haneye çıkmazsa hiçbir zaman çıkmaz herhalde. Yani en winner anlardan biri olacak beklenenlerden. Savcı ve Eşref'in sürekli olarak diyalog içerisinde olması, savcının Eşref'in iyi yönünü görmesi, her ne kadar sen suçlusun falan dese böyle çemkinse de savcı geri böyle yapması gerekiyor ama sanki ileriye doğru bir Eşref Tek'in teşkilatla olan bir işbirliği, belki bir gizli bir tanık olabilir ya da teşkilatın menfaatine çalışan bir adam olabilir mi acaba'ya doğru gitmeye başladım ben. Aslında sezon başında o şekilde düşünüyordum. Yani bir teşkilatla bir işbirliği yapıp o şekilde hapisten çıkacak ve teşkilatın adına çalışacak diye. Öyle olmadı şu ana kadar ama sanki savcı böyle bir teklif edebilir mi Eşref Tek'e? En azından bu uyuşturucu ağını çökertelim.
Belki emniyetin desteğiyle de bu ihtiyara ulaşılabilir. Yani böyle bir şey bekliyorum ben ileride, savcının da olaya dahil olması falan gibisinden. Ölüm kolyesini de Nisan'a taktığı Eşref Tek. Zaten böyle bir şey bekliyordum. Daha birinci bölümde gösterdiler ya, hani Çiğdem meğersem köstebek olduğu ortaya çıkmış, oradan kolyeyi takmış da oradan anlamış gibisinden. Aa dedim, kesin bunu Nisan'a da takacak demiştim. Ben ilk sezonun sonlarında falan beklemiştim bu hamleyi ama daha ikinci sezona saklamaları. Bence şunu kabullenmesi lazım Nisan'ın. Eşref'ten bir şey saklanmaz. Eşref'e yalan söyledikçe, bir şeyler sakladıkça aralarındaki güven problemi daha da sarsılacaktır. Açık açık bence kardeşim için yaptım, kardeşimi korumak için yaptım. Çiğdem beni tehdit etti, ben de bunu yapmak durumunda kaldım ama artık yapmıyorum dese evet belki yine hala kızacaktır falan da. Gerçi benim dediklerim şey oluyor gerçekte, daha dizi olmaz. O zaman dizi olmaz. Çünkü yanlış anlaşılmalar, bir şey saklamazsan dizi ilerlemez, çatışma ögesi olmaz. Ben biraz daha böyle şu yorumum nene yorum oldu. Nene <laughs> oluyor televizyon başlarında izler. Şöyle yapsana kızım, böyle yapsana falan gibisinden. Benim de yorumum biraz şu an ona kaydı. Eşref her bölüm Hıdır'ın cesaretini kırıyor ya. Hani oğlunu öğrenecek, oğlu kim acaba deyip daha sonra Eşref'ten öyle sözler duyuyor ki işte benim babam olsam ne yapacak bu yaştan sonra, bana küçükken karşıma çıkmadıysa şimdi babam olsa ne olacak gibisinden sürekli olarak babasını merak etmediğini, bana ne babamdan gibisinden konuşması ve Hıdır'ın da bu geri çekilmesi, Hıdır'ın da cesaretli bir şekilde ileriye doğru gidememesi o yolu çıkmaza sokuyor. Hikaye yolunu kapattı, set çektiler ve 2-3 bölümdür. Yani artık o konunun ucu nasıl çıkacak ortaya, ölme eşeğim ölme yani. Yetimler masasında bir kişi eksildi ya, kasap yok, hemen Kenan diyor. Yani bir kişi eksik mi falan diyor. <laughs> Koyun can derdinde, kasabet derdinde gerçekten Kenan da o bir yetimler masasına oturamadı. Bu ikilinin arasından çok da hikaye çıkar aslında, Kenan ve Kadir arasından. Onlar iyi bir ekür oldu gerçekten de. Müslüm'deki bu karakter yapısıyla Irmak'la olan ilişkilerinin ilerlemesi çok zor. Bu ilişkilerde gerçekten hiçbir tecrübesi olmayan Gürdal bile dalga geçiyor. 13 yaşındayken mi aşık oldum falan diyor koca adama. Aralarındaki ilişkinin tek ilerlemeyen yönü o. Yani Faruk bile eski eşinden defalarca aynı masaya falan oturdu. Ondan muhabbet etti, gitti kocasını dövdü. Gürdal zaten sevgilisini hamile falan bırakmış. Gürdal'a da babalık yakışır mı? Böyle çok garip olur. Yakışır yakışmasına da ama bu işleri bırakırsa o zaman bırakır. Baba olacağı zaman bırakır ama yani çapkınlık işlerini, ama mafyatik olaylar falan da var. Acaba biraz böyle acı koyarlar mı? Uzun zamandır dizide biliyorsunuz ki bir acı yok aslında. Hani ana karakterlerin bir acısı yok. Sadece bir Nisan'ın kardeşini öldü. Acaba burada bir hamile hamile sevgilisi ölürse, bir kaza kurbanı giderse ya da Kadir sebebi olursa ya da mafyatik adamlardan biri Gürdal'ın bir de onun hamile olduğunu falan öğrenirse, Allah, öyle bir acıya doğru kayar mı yoksa gerçekten baba olur mu? Baba yaparlar mı? Aslında o avukat kız herhalde beğenildi. Normalde daha böyle çapkın, çok daha fazla etrafında kadın dönen bir adamdı. Sonra o kız beğenildiği için biraz Gürdal'la onun sahnelerini arttırdılar nedense. Fark ettiyseniz. Hatta Nisan'ın arkadaşına bile yazıyordu Gürdal. Acaba dedim ona doğru mu kayacak, onunla mı yapacak aralarını diye. Sonra o avukat kızın çirkefliği, Gürdal'ı sürekli olarak laf sokması beğenilince, yani Gürdal'ın hakkından bu kız gelir tarzında toksik bir ilişki derler ya, mesela burada bile hamile Olduğunu söyleyemedi. Kavga ettiler, gürültü ettiler. Muhtemelen dizden çıkartmaya kıyamadılar. Normalde o kadarın ekran süresi olacağını sanmıyorum avukatın. Ya bu Dinçer tam olarak ne yapmak istiyor? Eşref hapishaneye girecekti. Ben Eşref'in hapishaneye girmesini istemiyorum dedi ya, yine bugün Kadir telefon etti bu bölümde. Abi tamam, sen ne istiyorsun? Tam Eşref'i hapishaneden çıkarttın. Nisan'ın yanına çektin. Tam olarak ne yapacaksın? Yani sezon başlayalı kaç bölüm oldu ya? 10 bölüm oldu mu? 2,5 ay oldu. 2,5 aydır sen ne yapıyorsun aga? Ne yapacaksın yani? Tam olarak planın nedir? Bir türlü Eşref'e zarar veremedin. Eşref'le Nisan'ın arasını açtın. Sonuç olarak yani oturup bekliyorsun. Ya hiçbir mesafe kat edemedin. Fotoğrafçılarla, magazin muhabirleriyle, sözleşmelerle tehdit ediyorsun. Ucuz numaralarla hala mesela yine Nisan'ın evini arayıp, ya bir de bu kadar diken üstündeyken Nisan artık şüphelenmişken kızın gidiyorsunuz evini arattırıyorsunuz. Kızın daha da şüphelenmesine sebep oluyorsunuz. Yok flashback'i alıp da alamamışlar zaten. Kız çoktan şüphelendiği için gerçeğini alamamışsınız o flash diskin. Kofti çıktı ya. Karton çıktı yani bomboş bir karakter yarattılar Dinçer'den. Kadir'den başkası yalan ya. Vallahi Kadir'den başkası yalan. Şu ana kadar hiçbir anti karakteri sevemedim. Yakında bir belki o kasabın yerine böyle yeni bir kötü karakter gelebilir. Yetimler masasına oturacak birisi. Belki Kenan oturabilir. O da şey ama ben şeyi bekliyorum tabii ki. İhtiyar dedim ya geçen size, daha böyle genç birisini bekliyorum diye. Gerçekten hani Eşref'in yaşlarında biri olursa lakap olarak ihtiyar takılıyordur büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Daha genç biri olursa, böyle biraz daha yıldız bir A+ oyuncusu olursa şaşırmayın. O zaman çok daha farklı yere doğru gidiyor. Oktay Kaynarca falan oluyormuş. Aa, muhteşem olmaz mı Oktay Kaynarca? Ben çok yakışır Oktay Kaynarca. Ya hem böyle görmüş geçirmiş ama ihtiyar da değil ya, tam böyle hani çok mükemmel olur. Bak Oktay Kaynarca olursa muhteşem bir takviye. Uf. Zaten kitlesi de son zamanlarda ben bu cihana sığmazam, Eşkıya Dünyanın Hükümdarı Olmaz, Kurtlar Vadisi derken tam böyle mafyatik dizileri sevmeye ya paraya kıyıp Teams bence Oktay Kaynarca'ya getirilip ihtiyar rolünü oynatılabilir ya. Kesinlikle muhteşem olmaz mı ya arkadaşlar? Çok keyif alırım ben. Yani şuna gıcık oldum. Hani Eşref'in arabasının taklidini yapmışlar. Polisleri öldürdüler ya. Ya arkadaşım, koskoca emniyet teşkilatı mobeselere bakma imkanınız yok mu? Yani Eşref'in orijinal arabasını mobeselerden takip ettirebilirdiniz. Nerede cinayet saatinde, vurulma saatinde neredeydi diye arabadan bakamıyor musunuz? Yani isteseniz bakabilirsiniz. Bir de nasıl demedi ki ya Eşref'in arabasına baktıralım mobeseden falan, Eşref neredeymiş o saatte falan gibisinden. Sazan gibi atladılar. İçimden bir his, Eşref ve Kadir bir şekilde ortak bir noktada buluşacak gibi geliyor. Bunu ne sağlayacak tam olarak gerçekten bilmiyorum. Birleşecekleri kişi de muhtemelen ihtiyar olacak. Yani ihtiyara karşı bir savaş açacaklar. Ama Kadir ve Eşref gibi iki birbirinden kopmuş karakterler nasıl ortak bir noktada buluşabilir? Geçen demiştim size, ancak bunlar kardeş olursa, yani anneleri bir olabilir, babaları farklı olabilir ya da anneleri farklı olup babaları bir olabilir tarzında böyle bir yakınlık çıkacaktır. Onun dışında Eşref'in Kadir'le bir işbirliği yapmasının imkansız olduğunu görüyorum. Yapmış olduğu nedenlerden dolayı. Kadir sonunda o da vicdan azabı çekti. Yakup babayı nasıl öldürdüm lan ben ne kadar gerizekalıyım falan gibisinden bayağı kendini suçladı. Duygusal atak geçirdi ya. Bir delilik oynadı. Bir vicdan azabı çekti. Bir Çiğdem'e doğru yanladı. Kafası çok karışık bir karakter. Yani güç Elde etmek istiyor ama aynı zamanda pişmanlıklarla dolu. Ne yapacağını yani bilemeyen bir karakter gibi, garip yani gerçekten de. Kadir karakteri kendine has münhasır izlettirmeyi başarıyor. Dizinin de en önemli kozu bence. Videonun sonuna geldik. Eşref'in son 3 bölümünden çok da memnun olmadığımı söylemem gerekiyor. Dinçer'in kimliği, Nisan'ın kimliği bir türlü açığa çıkmadığı için diziyi durgunluk dönemine soktu bence. Böyle bir sıkıntı var. Kral Kaybederse'nin yavaşlığını yaşıyor ama buna rağmen ölü haliyle bile bu kadar izlenmesi bence güzel. Onları atlattıktan sonra, bu olayları atlattıktan sonra bence çok daha önemli hikayelere doğru yelken açacağız gibi geliyor. Umarım öyle olur. Bunu yeter ki çok fazla bekletmesinler ya artık, öyle bir şeyler ortaya çıksın artık. Bir şeyler, bir şeyler olsun yani. Benden bu kadar. Bir sonraki yorum videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.